Menajerin yaptığı bir açıklamadan söz ediyoruz Rıdvan konusunda.
Necdet Ergezen.
Ee, evet, biraz e, tepki de topladı aslında şu aşamada böyle bir e, açıklamanın gelmesi.
Ne demiş Ezgi tam olarak? E, mealen söyleyebilirsin. Mealen.
Şöyle, e, Rıdvan Yılmaz'a gelen teklifler var.
Hmm.
E, Beşiktaş yönetimi de muhtemelen bunu değerlendirecektir şeklinde. E, yani acaba e, bir sözleşme isteği mi şeklinde yorumlandı açıkçası bu konu.
Ben kendisi... Hmm. Hmm. Çok özür dilerim, senin hakkını yemek istemiyorum ama ben kendisiyle konuştum Necdet
Estağfurullah.
Hı hı hı.
Ergezen'le. E, ilgilenen takımlar var ama resmi teklif var mı bilmiyorum. Bunu Beşiktaş bilir ve Beşiktaş karar verir diyor bana.
Hı hı.
Ama başka e, kişilere de başka bir açıklama yapmış olabilir.
Yani Sercan'ın verdiği bilgi bu şekildeydi. Acaba işte Rıdvan'la alakalı bir sözleşme yenilenmesi, şartların belki iyileştirilmesi noktasında bir talep mi?
Hı hı.
Yoksa tabii ki e, bir teklif mi?
Ee, şöyle,
O soru işareti.
Rıdvan gibi milli takım düzeyine gelmiş bu yaş grubunda olan ve Beşiktaş gibi bir takımda direkt olarak oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde de forma giymiş bir oyuncuya e, dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir kulübün talip olması çok doğaldır.
Evet.
İlgi duyması, öyle diyeyim. E, sevgili e, Özgür Sancar kişiyle görüşmüş, menajeriyle ve resmi olarak bir teklif var mı bilmiyorum. Şimdi resmi olarak teklif yoksa bunu kamuoyuna ifade etmeniz aslında doğru mu kısmı bende. Tabii ki de Rıdvan'la e, ilgilenen kulüp olacak, olmayacak mı?
Evet, evet.
Çok özür dilerim, araya girdim ama e, bizim dostumuza e, istinaden bunu söyledi bana, e, bir e, deklarasyon diye değil. Fakat sen az önce e, Ezgi böyle bir açıklaması var deyince ben de bunu açıklamaya ihtiyacı hissettim.
Yok, Sercan, Sercan bunu bir son dakika bilgisi olarak tabii bize
Ha, varsa tamam, anladım. O yüzden söyledim.
Şimdi e,
aktarmıştı.
Yoksa ben e, onu bu yayın dışında söylememiştim.
Anladım,
yok, okey.
Bağlamı
anladım.
Yani resmi olarak bir teklif yokken kendisine iletilmiş, ya tamam biz alıyoruz, <clears throat> istiyoruz daha doğrusu diye
e, aynı bağlamda olduğu için söyleme ihtiyacı hissettim.
Evet.
resmi olarak kendisine bir telefon gelmemişken ilgilenenler var noktasında açıklama yapmak birincisi oyuncu için de zor bir süreç oluşturur. Baskıya sebebiyet verebilir. Bu oyuncuların yaş grubu itibariyle mental olarak, zihinsel olarak toparlanmaları zaten zor bir dönem.
Kafasını karıştırabilir.
Ee, diğer taraftan da yani oyuncunun ayağının yere basma süreci hani bir, bir durumdur yani bu da böyle bir gerçeklik de var. Şimdi Lyon gibi isimler öne çıktı. Sezon sonu için Lyon'un isteyebileceği konusunda istihbaratlar, e, bilgiler geliyor. E, ve bu sürecin kaybedeninin Rıdvan olmaması lazım. Kaybedenin Rıdvan olmaması için de resmi bir teklif gelmeden menajerinin ifadelerde bulunması Rıdvan'ı zor durumda sokabilir. Beşiktaş cephesinde ise zaten Beşiktaş cephesi Rıdvan gibi bir değeri elinde tutup doğal olarak bonservis geliri elde etmek isteyecektir. Bundan daha doğru ve net bir şey olamaz.
Tabii.
O yüzden de menajerinin de ben bu açıklamaları kontrat almak için yaptığını düşünmüyorum. Zaten Beşiktaş kulübü kontrat için gerekli masaya oturmayı yapacaktır.
Gerekeni yapacaktır.
Gerekeni yapacaktır. Ha, olayın Maddi kısmıyla alakalı, evet maddi kısmıyla alakalı e, pazarlık masasında ne konuşulacağı kısmı zaten o zaman menajer olarak gidersiniz, dersiniz ki bak bize Lyon'dan ilgi var, X'ten var, Y'den var, ortalama şu kadar para alabiliyoruz ama siz bize bunun yarısından da azını veriyorsunuz, arttıralım diye masada konuşursunuz.
Ama oyuncunun kafasının karışmaması açısından
Gidip bunu kamuoyuna söylediğiniz zaman oyuncu için de zor bir süreç başlatıyorsunuz.
tartışmalı bir süreç başlıyor.
Necdet Ergezen bu bahsettiğim konuşmada e, yeri geldiği için devamını söylüyorum. E, Rıdvan'ın hedefi nedir? Peki olacak mı böyle bir şey ya da resmi teklif varsa e, sana da söylerler eninde sonunda dediğimde e, öncelikli olarak saha başarısı Beşiktaş'a kanalize oldu.
Evet. Hı hı hı.
Sonra milli takımda sürekli olmak, ondan sonra da Avrupa'ya gitmek diyor. Yani ben bu anlamda Rıdvan'ın e, doğru bir kariyer planlaması çerçevesinde e, doğru telkinlerle e, yönlendirildiği kanaatindeyim.
Peki. Ee, gelelim Trabzonspor'a. Şimdi Trabzonspor'da da e, transferler, hamleler yapıldı. E, son güne kadar bir stoper için e, hamleler, çalışmalar devam edecek bilgisi var ama olmaması halinde de netice itibarıyla e, Trabzonspor'un oturmuş bir kadrosu e, söz konusu ve Kasımpaşa maçıyla dönecek. Trabzonspor'la ilgili yorumların Taner ne şekilde olur?
Hı hı. Ee, tabii Trabzonspor'da orta sahada kim eksik? Bakasetas'ın oynayıp oynamayacağı kısmıyla alakalı bir soru işareti vardı. Şimdi mevcut kadro içinde Nwakaeme, Visca e, gibi oyuncuların kadroda olduğu bir Trabzonspor orta sahasında, hücumda da Cornelius'un sahada olduğunu düşünürsek zaten e, gerçekten de etkili bir orta saha hattıyla Trabzonspor mücadele verecek. Ama karşı tarafta da Kasımpaşa'nın ciddi bir toparlanma içinde olduğunu ve e, ligde beşte beş artı kupa maçıyla altı maçtır kaybetmeyen, yenilmeyen, hatta e, beraberliği bile olmayan bir e, Kasımpaşa takımından bahsediyoruz.
İkinci yarının en iyi takımı. Evet.
Beraberliği var mıydı acaba? Yoktu. Böyle bir takımdan bahsediyoruz. Ve süreç bu haldeyken Trabzonspor karşısında, yani Kasımpaşa karşısında Trabzonspor çok rahat kazanır diyemiyorum. E, zor bir karşılaşma olacaktır. Ama e, Trabzonspor'un bireysel yetenekleri bir şekilde oyunu kopartır gibi gözüküyor.
Evinde olması tabii büyük bir avantaj.
E, bu bir avantaj.
Üst üste iki maçı, Konya maçını da ardından evinde oynayacak Trabzonspor.
Hı hı. O yüzden de ikide iki yapıp biraz daha rahatlama peşinde olacak. Çünkü ikinci rakibi yani Konyaspor direkt arkasından gelen taraf olduğu için olası bir Konyaspor yenilgisi bu sefer e, şampiyonluk yarışında bir anda Konyaspor'u da işin içerisine çekmiş olacak.
Tabii. Tabii. Peki sana göre bir stoper hamlesine ihtiyaç var mı Trabzonspor'da?
Evet, yani sakatlıklardan sonra bir stoper takviyesine ihtiyaç var gibi gözüküyor. Çünkü sezonun devamında, özellikle sezonun ikinci yarısında şimdi hani her ne kadar e, üstesinden gelinmeye çalışılıyor olsa bile Covid vakaları her geçen gün e, yeni varyantla birlikte artık e, yayılıyor ve spor kulüplerinde de çok fazla vakalar görülüyor.
Evet.
O yüzden de sezonun ikinci yarısında şampiyonlukta bu kadar e, yol almışken, şampiyonluk yolunda bu kadar ilerlemişken stoper krizi yaşamamak adına mutlaka o bölgenin doldurulması gerekiyor. İster akademiden, ister dışarıdan bir transferle. Çünkü yarın bir gün zaten bir sakatlık problemi yaşadınız savunmada. Sonra sezonun kalan kısmında olası bir sakatlık, Covid vesaire derken stoperinizi devşirmelere başlarsanız sağdan soldan bölgelerden bu sefer bu sancıya sancı doğurabilir.
Hmm, peki. Özgür.
Tabii ben Ahmetcan'ın e, performansını çok önemsiyorum.
Evet.
Hüseyin Çimşir de taraftarın eleştirisine maruz kalıyor ama ben e, onun da özverisinin e, gayet yüksek olduğu kanaatindeyim. Yani e, bu stoperler ellerinden geleni yapıyorlar. Keşke Edgar Ié sakatlanmasaydı. Victor Hugo ile birlikte tek hamlede çok başarılı buluyordum her ikisini. Bazen pasta çıkarken Edgar Ié hata yapıyor olmasına rağmen ama ben Ahmetcan'ın bundan sonra oynatılacağını, Kasımpaşa maçında oynayacağını düşünüyorum. E, Bakasetas oynayamıyor. Daha doğrusu Bakasetas'ın durumu net değil. Cumartesi günü testi var. O teste göre oynayıp oynayamayacağı netleşecek. Hı hı. Hamşik'in oynaması zor gözüküyor. E, ve Yunus Mallı'nın on birde oynama ihtimali var.
Ciddi eksikler var yani Trabzonspor'da.
Ama buna rağmen sen az önce değindin. E, sen içeride oynamasının avantajı olup olmayacağını sordun. Bence çok büyük bir avantaj. E, Trabzonspor bir kere ön bölgede Nwakaeme gibi, Bakasetas gibi, işte e, oynadığında Djaniny gibi, Abdülkadir Ömür'ün son dönem performansı ön bölgede her oyuncusundan skor alıyor ve çok üretken, dengeli bir dağılım var skor açısından ve ön bölgeyi Türkiye'de en iyi kullanan takım ama en önemli unsuru taraftarı ve taraftarın önünde çok büyük bir kalabalık önünde Kasımpaşa karşısında mutlak favori olduğu bir maça çıkıyor. Ee, bunun dışında e, Trondsen gitmemekte direniyor. Keşke onu bir şekilde gönderebilse. Giresunspor vardı, Çaykur Rizespor vardı. E, bu hamleyi yaptıktan sonra belki bir yabancı stoper alabilirdi Trabzonspor ama Trondsen'i göndermediği için matematik buna el vermiyor. Çok zor. Valencia'dan e, Gabriel Paulista Brezilyalı stoper Trabzonspor'a önerildi ama çok karmaşık ve zor bir transfer operasyonu. Ben bunun olacağı kanaatinde değilim. Şu ya da bu şekilde Ahmetcan'ın oynatılmasını düşünüyor, oynatılması ve onun üzerinde ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum ki Abdullah Avcı'nın da gördüğüm kadarıyla kararı bu. E, Trabzonspor bence şampiyonluğu büyük ölçüde garantiledi. Bundan sonra da e, bu noktada çok aksayacağı kanaatinde değilim. Bir cümle söyleyeceğim. O da Uğurcan Çakır'la ilgili.
Tabii ki.
Geçen bir programda A-Spor'da hı hı. ben Altay Bayındır'ın çok iyi kaleci olduğunu e, düşündüğümü söyledim ki bana göre öyle. E, Uğurcan'dan bahsetmedin abi diye Trabzonspor taraftarları serzenişte bulmuşlar. Bana göre Türkiye'nin en iyi kalecisi. Bunu sadece böyle serzenişte bulundukları için söylemiyorum. Daha önceki programlarda da söyledim. Bir kere çok konsantre, çabukluğu var. Ayağını iyi kullanmaya başladı. Reaksiyon gücü çok yüksek. Premier Lig ayarında bir kaleci bence.
Şu aşamadaki performansı zaten tartışmaya çok da açık değil, e, Uğurcan'ın.
Değil.
E, diyelim ve sohbetimizi tamamlayıp Kim Bilir'e geçelim.